Herkese merhaba arkadaşlar. Tekrardan hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Değerli dostlar, salı bahislerini vereceğim arkadaşlar. Yaklaşık beş tane karşılaşma var. Yine beş tane maçı yorumlayacağız. Gün itibariyle güzel geçti. Bir Liverpool maçında e, sıkıntı ama iki buçuk gol üstü e, arkadaşlar varımız geldi. Yani Liverpool e, çok güzel bir şey yaptı. O kadar oynadı oynadı. Kaleyi bulan ev sahibi golleri attı. Değişik bir maç oldu. Bugünün de beş tane karşılaşma var arkadaşlar. Ee, üç tanesi İngiltere Premier Lig'den, iki tanesi Süper Lig'den arkadaşlar. beşteki maçı yorumlayalım. Ümraniye Hatay. Arkadaşlar Ümraniye bir seksen oran çıkmış, deplasmana üç sıfır beş. Şimdi burada e, baktığımızda son maçını Ümraniye kazanmış. Puanını almış. Hatay kötü gidiyor. Mağlup yaşadı. Deplasmanlarda da arkadaşlar Gaziantep'i yendi. Hatay yani burada iyi performans gösterir. Son maçta kazanmış. Hatay kaybetmeyebilir arkadaşlar. Çiftesini oynayabilirsiniz. Ben bu şekilde düşünüyorum. Hatay'ın bir gol atarını ya da direkt varını alın arkadaşlar. Yani Ümraniye'de gol bulur arkadaşlar. İki takım da gol atar. Maç boyunca iki buçuk gol üstünü değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde düşünüyorum. Maç boyunca dokuz buçuk on kornerini değerlendirebilirsiniz. sekiz buçuğunu alın geçin arkadaşlar. dokuz buçuk riskli olur ama dokuz buçukta geleceğini düşünüyorum. Sizler sekiz buçuğunu değerlendirin derim arkadaşlar. İki takım da gol atar. Bu şekilde Antalya Fenerbahçe karşılaşması saat sekizde. Şimdi buna çok yüksek oran çıkmış arkadaşlar. Bu maça iki takımı da gol atar şeklinde alabilirsiniz. Ev sahibinin bir gol atarını değerlendirebilirsiniz. bir nokta otuz dört orandan. Bu şekilde oynayabilirsiniz arkadaşlar. Ee, Arsenal Newcastle United ee, maçı arkadaşlar. Arsenal iyi gidiyor. Arsenal burada kazanır. bir nokta elli yediden maç boyunca iki buçuk gol üstünü değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. E, Leicester Fulham maçı da arkadaşlar iki üç gol. Manchester United Bournemouth maçı da e, isteyenler iki buçuk gol üstü iki üç golünü e, değerlendirsin arkadaşlar. Maç boyunca dokuz buçuk üstünü değerlendirsin. Leicester sekiz buçuk, Arsenal sekiz buçuk bu şekilde değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Günün beş tane karşılaşması. Herkese bol şanslar, bol kazançlar arkadaşlar.